Merhaba sevgili örgü severler. Gonca Name YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca Doğru. Bugün sizlere Instagram'dan sevgili arkadaşım Nimet'in Lif Sepeti'ne ait olan Zinya Çiçeği adlı bu güzel lifin anlatımını yapacağım. Arkadaşımın çok güzel modelleri var. Sayfasını takip edip desteklerseniz çok sevinirim. Ayrıca siparişte kabul ediyor. Böyle güzel bir modeli benimle paylaştığı için kendisine de teşekkür ediyorum. Arkadaşlar lifimde sarı, beyaz, kırmızı ve yeşil renk kullandım. Umarım beğenirsiniz ve benimle birlikte örersiniz. Taban kısmını anlatmayacağım. 6 fıstıkla başlayıp tepede 9 tane fıstık olana kadar örüp bitiriyoruz. Sonra üstüne çiçeklerini kuruyoruz. Hadi hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Tepede 9 tane fıstık olduktan sonra sarı ipimizi alıyoruz. Tam orta kısımdan ilk fıstık yaptığımız yerlerden sabitliyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir sonraki fıstık arasına sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bütün fıstıkların arasına sık iğne ile sabitliyorum. Aralarda 3 tane zincir çektim. Fıstıkların arasından yuva oluşturuyorum. Sonra geldiğimizde ilk yaptığımız sık iğnenin içine batarak 6 tane yuva oluşturdum. Bu yuvaların içine 1, 2 tane örümcek yapıyorum. İkili örümcek yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Bir tane daha örümcek yapıyorum ikili. Aynı yuvanın içine batıyorum. Bir örümcek daha yapıyorum. Tepesine bir tane daha yapıyorum. Aynı yere sık iğneyle tutturuyorum. Çok uzun olmayacak şekilde bu şekilde örümcekler yapıyoruz ikili. Aynı yere 10 tane, aynı yuvanın içine 10 tane örümcek yapalım. Altıncıyı yaptım, yedinciyi yapıyorum.
8, 9. Son kez aynı yere bir tane daha ikili örümcek yapıyorum. Toplamda bütün yuvaları 10 tane ikili örümcekle dolduruyoruz arkadaşlar. Sonuna kadar yapalım, devam edelim. Her kutucuğun içine 10'ar tane ikili örümcek yaparak sarı kısmımı tamamladım. Şimdi beyaz ipimizi alıyoruz. Burada arada çektiğimiz iki tane zincirlerini oraya sabitliyorum. İlk yaptığımız yerden, yani birinci sıranın alt tarafından sabitledim. 4 zincir çektim. Bir sonraki zincir boşluğuna sık iğne yaptım. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Sonraki zincir boşluğuna batıyorum. 6 tane kutucuk oluşturalım yine. Dörder zincirle zincir boşluklarına batarak 6 tane kutucuk oluşturdum. İlk kutucuğun içine geliyorum. İpimi uzattım. Yine bir tane örümcek yaptım. Bir tane daha örümcek yapıyorum. Kutucuğun içine sık iğne ile sabitliyorum. Yine örümcek yaptım. Aynı yere sık iğne yapıyorum. İkili örümcek yapıp aynı yere sık iğne yapıyorum. Dördüncü kez yaptım. Toplamda bir kutucuğun içine 5 tane ikili örümcek yapıyorum bu şekilde. Sonra diğer kutucuğa geçerek buraya da beşer tane örümcekler yaparak, çift örümcek yaparak sonuna kadar gelelim. Örümceklerimizi tamamladıktan sonra kırmızı ipimi alıyorum.
İpimi yine bu örümcekleri yaptığım yere zincir boşluğuna sabitliyorum. Bir tane fıstık olan yerin alt kısmındaki zincir boşluğuna sabitledim. Bir tane zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Tepesine ve dibine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepesine bir, dibine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Tepede iki tane fıstık oldu bu şekilde. Çeviriyorum. Bir tane fıstık yapıp kapattım. Tepesine, dibine ve karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bir tane zincir çektim. Tepesine, dibine ve karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Yine tepede iki tane fıstık oldu. Çeviriyorum. Bir tane fıstık yaptım. Kapatmadan karşı tarafa da fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıp eksiltme yaptım. Bir zincir çektim. Tepesine, dibine ve karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Burada arkadaşlar isterseniz böyle örümcek yaparak ya da zincir çekerek aşağı doğru iniyoruz. 3 tane fıstık aşağı iniyoruz. Başlangıç yerimize kadar aşağı inip kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Arada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yine bir sonraki yere zincir boşluğuna sabitliyorum. Burada beyazları yaptığımız yerin kenarı tarafından zincirin içine gelerek sabitliyorum.
Yine aynı şekilde böyle yaprak yapıyorum. Önce bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Tepesine dibine fıstık yapıyorum. Sonra kapatıp yine tepesine ve dibine fıstık yaparak iki tane fıstık oluşturuyorum. Üstüne üçlü fıstık topluyorum iki tane. Son sırada bir tane kesip bir tane üçlü fıstık yapıp aşağı doğru inip devam ediyorum arkadaşlar. Sonuna kadar geldim. Yapraklarımı yaptım. Yine 3 zincir çektim arada ilk başladığım yere batarak sık iğne yapıp 2 zincir çekip ipimi kesiyorum. Bir sonraki sıra için beyaz ipimi alıyorum. 2 tane fıstık olan yerin tam ortasından sabitliyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Tepesine ve dibine fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepesine ve dibine fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Yine ikili fıstık yapmış olduk. Çeviriyorum. Bir tane fıstık yaptım, kapattım. Tepesine, dibine ve karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bir tane zincir çektim. Bir tane daha üçlü fıstık topluyorum. Üçünü birden kapattım. Tepede yine iki tane fıstık var. Çevirdim başta. Bir tane fıstık yaptım. Kapatmadan karşı tarafa da fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bir tane zincir çektim. Tepesine, dibine ve karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Burada yine örümcek çekerek 3 tane fıstık aşağı iniyoruz.
Dibine kadar geliyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Burada da arkadaşlar bir sonraki bir tane fıstık atlıyorum. Buraya fıstık yapacağım. Sabitledim. Bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Tepesine ve dibine fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Yine tepesine ve dibine fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bir tane fıstık yaptım. Çevirdikten sonra kapatıyorum. Tepesine, dibine ve karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Yine bir tane daha üçlü fıstık topluyorum. Üçünü birden kapattım. Çevirdim. Bir tane zincir çektim. Başta bir tane eksiltme yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bir tane üçlü fıstık topluyorum. Kapattım. Örümcek yaptım bir tane. Aşağı doğru bu şekilde kaydırma yöntemiyle geçiş yapıyorum. Yine dibine batıyorum. 1, 2, pardon, dibine battım. Battıktan sonra bir sonraki yere sabitliyorum bu şekilde. Buradaki başlangıç noktamıza sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine bu iki tane fıstık arasına gelip aynı işlemleri yaparak sonuna kadar gelelim. Beyaz olan yeri bitirdikten sonra kırmızı ipimizi alıyoruz yine. 4 tane fıstık olan yere geliyoruz. Köşeden bir tane fıstık atlayıp sabitliyoruz. Şöyle göstereyim tekrar. 4 tane fıstık olan yerden bir tane fıstık atladım. Buraya sabitledim.
Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tepesine ve dibine fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim, tepesine ve dibine fıstık yapıyorum. İki tane artırma yapmış gibi oluyoruz arkadaşlar. Kapattım. İki tane fıstık oldu tepede, çeviriyorum. Bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Tepesine, dibine ve karşıya fıstık yaparak üçlü fıstık topluyorum. 3 tane fıstığı yaptım. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çekip tepesine, dibine ve karşıya fıstık yaparak üçlü fıstık topluyorum. Üçünü birden kapattım. Çevirdim. Tepede yine iki tane fıstık var. Yine burada başta bir tane fıstık yapıyorum kapatmadan. Karşı tarafa da fıstık yaparak eksiltme yapıyorum. İki fıstığı kapattım. Bir zincir çekip tepesine, dibine ve karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bir tane zincir çektim. Örümcek yaparak aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. 3 tane fıstık bu şekilde aşağı iniyoruz. Dibine sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir tane fıstık atlıyorum yine. Bir sonraki yere sık iğne yapıyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum, kapattım. Bir zincir çekip tepesine ve dibine fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bir tane daha tepesine ve dibine fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Çevirdim. Bir tane fıstık yapıp kapattım tepesine, dibine ve karşıya fıstık yaparak üçlü fıstık topluyorum. Bir tane daha üçlü fıstık yapalım.
Kapattım. Çevirip başta bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya da fıstık yaparak eksiltme yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çekip tepesine, dibine ve karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Tepede bu şekilde bir tane fıstık kalmış oluyor. Yine örümcek yaparak aşağı doğru iniyorum. Dibine geldim, sık iğne yaptım. 4 zincir çektim. Yine bir tane fıstık atlıyorum. Bir sonraki araya yaprağımı yapacağım. Burada da bu şekilde 3 tane yaprak yapıyoruz. Bir de şu köşeye yaptığımız zaman 4 tane yaprak oluyor. Bu şekilde bu sırayı da devam edelim arkadaşlar. 4 tane dalımı yaptım arkadaşlar. Köşeye kadar geldim. Köşede burada son dibine kadar indim. Sonraki yere bu şekilde batıyoruz, zincir boşluğundaki sonraki yere. Sonra 4 zincir çekip yine bir fıstık atlayıp buraya devam ediyoruz modelimizi. Son yapraklarını yaptıktan sonra şimdi yeşil olan yaprakları yapacağız arkadaşlar. Bunun için 7. sıranın ilk başındaki fıstığın arasından sabitliyoruz ipimizi. 7 tane fıstık olan yer. Buraya bir tane fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Bir tane zincir çektim, tepesine fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim, bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapattım. Zincirimi çektim, ipimi uzattım, bir tane daha fıstık yapıyorum. Bir tane daha fıstık yapıyorum. Bu şekilde bekletiyorum kapatmadan. Toplamda 5 tane fıstık yaptım. Dibine sık iğne yapıyorum. 3 ilmeği birden kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki fıstık arasına gelerek buraya fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir tane zincir çektim, tepesine kirpik yapıyorum. Ve fıstık yapıyorum, pardon.
Üçüncü fıstığı yaptım. Dördüncüyü yaptım. Beşinci fıstığı yapıp tam kapatmadan bu şekilde dibine sabitliyorum bu şekilde. Arada 4 zincirimi çekip yine bir sonraki fıstık arasına gelerek aynı işlemleri yapıyorum. Buraya kadar yapıyoruz. Sonuncuyu buraya yapıyoruz. Sonra yine arada burada 3 zincir çekip buradan tekrar başlıyoruz. Toplamda 7 tane, 2, 4, 6, 7 tane yaprağımız oluyor. Lifimi tamamladım. Gerçekten çok şık bir model oldu. Umarım sizler de severek örersiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum, beğeni ve paylaşım yaparak beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.